Buradaki ifadeyi inceleyecek olursak, dikkat edin, sonsuz yazdığımızda sonsuz eksi sonsuzu göreceğiz. Ln'in kuralını hatırlayınız. Arada eksi varsa bu ifademiz ln x artı pi bölü x şeklinde ne yapılabilir? Yazılabilir. Tabii başına da x koymuşuz. Gene limit x ne yapacak? Sonsuza gidecek. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Ln'in başındaki x'i biz buraya ne yapabiliriz? Alabiliriz ki bizim ifademiz gene limit x sonsuza giderken ln x bölü x artı pi bölü x şeklinde yazıyorum. X bölü x ne yapacaktır? 1 artı pi bölü x üzeri x olacaktır. Ln fonksiyonu sürekli bir fonksiyon olduğu için limiti ne yapabilirim? İçeriye alabilirim. Dolayısıyla bizim ifademiz ln en başta limit x sonsuza giderken 1 artı pi bölü x üzeri x olacaktır. Şu ifadeyi hatırlayınız. Bu zaten burası pi değil 1 olsaydı e'nin tanımıydı. Pi olduğu için de e üzeri pi olacaktır. Yani benim ifadem ln e üzeri pi, bu da doğal olarak pi çarpı ln e'den, ln e'nin 1 olduğunu unutmayınız. Cevabımız pi olacaktır.